Festivalimizin bir teşekkür plaketi var. Teşekkür plaketini almak üzere Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Sayın Başkan Osman Baydemir sahneye davet ediyorum.
Birêz Rêzdar Wezîrên Çand û Hunerê hûn bi xêr û xweşî hatin, ser sera ser çava re hatin. Hevserokê min, Hevserokê DBP, Hevserokê BDP, mîvanên me yê hêja hûn hemû bi xêr û xweşî ser serê min, ser her du çavê min re hatin. Destûra we ez rêza ji şanoya me re, ji wergera wî re, ew kesê ku keda wî te derbas bûye û ji we re mala we hezar car ava. Rehme li dê û bavê Godara. Bir gül bahçesidir Mezopotamya ve Anadolu coğrafyası. Güller bahçesidir Mezopotamya ve Anadolu coğrafyası. Bu güller bahçesi rengarenktir. İşte insanlık ailesinin, medeniyetin kadim dillerinden bir tanesi Kürtçe ile bugün Shakespeare'i hep birlikte izledik. Öncelikle Ahmet Hane'den Şeyh Said'e, Mazlum Doğan'a bugüne kadar, bugünün yaşamsal kurulmasında emeği geçen herkese teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Bugün burada bu oyunu Sayın Bakanım ve sizlerle birlikte izliyor olmamızın geleceğe dair verdiği çok büyük bir umut var. Eğer biz bu umudu yaşatırsak tek bir fidanımızı, tek bir evladımızı toprağa düşürmeyeceğiz. Tek bir fidanımızı, tek bir fidanımızı. Hebûn an nebûn, olmak veya olmamak. Hepimiz birlikte var olmak varken niye başkasını yok etmek? Niye bir başka değerimizi yok etmek?
Bir kez daha ew kesên ku keda wî tê derbas bûye mala wan hezar car ava, ji bona beşdarbûna we mala we hezar car ava. Ez hêvî dikim ji Xwedayê şev û roja ku bira şerê birakujî ji holê rabibe. Rabbimden diliyorum ki kardeş kardeşe artık nihayete ersin. Türk'ü, Kürd'ü, Arap'ı Orta Doğu coğrafyasında kardeşçe, eşitçe ve özgürce bir yaşam sürdürsün. Ben derin saygılarımı sunuyorum. Hürmetlerle kalsın. Ser serê me, ser çavê me hatin. Gelek spas.
Ben de bu akşamın bu güzel sözlerine, bu güzel ortamına, bu güzel şenliğine katılmak istiyorum. Diyarbakır Şehir Tiyatrosu'nun Ankara'da, Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentinde Shakespeare'i Kürtçe bu kadar başarıyla uyarlaması, sahneye koyması, sergilemesi bu akşam sanıyorum Shakespeare'in bile ruhunu şad etmiştir. Bizde adaptasyon geleneği çok eski, Ahmet Vefik Paşa'ya kadar gidiyor. Ama bu akşam çok başarılı bir uyarlama gördüğümü Celil Bey'e ve bütün arkadaşlarıma özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü kelime kelime bir çeviri olmamış, bizden, Anadolu'dan, yüreğimizden bir uyarlama olmuş. Dengbej geleneğiyle Shakespeare'in buluşması gerçekten bastırılmaya çalışılan, unutturulmaya çalışılan, inkar ettirmeye çalışılan bir kültürün aslında ne kadar derin, ne kadar yaratıcı, ne kadar güzel şeyleri vaat edici olduğunu bu akşam bize sergiledi. Bu inkarcı milletimizin renklerini, güzelliklerini, türkülerini yok saymaya çalışan o inkarcı dönemleri elbette derin acılarla birlikte, nice bedellerle birlikte geride bırakmaya çalışıyoruz. Bir kısmını bıraktık, daha tortularını geride bırakmaya çalışıyoruz. Şimdi Cahit Sıtkı Tarancı'nın memleket isterim ne başta dert, ne gönülde hasret olsun, olursa bir şikayet ölümden olsun diyen o büyük Diyarbakırlı şair Cahit Sıtkı Tarancı'nın adını açtığımız kültür merkezinde geçen yılda bir Kürtçe oyun sergilendi. Bu yıl da sergileniyoruz.
Yıllarca unutulmuş bir dil, yerel bir dil, bilinmeyen bir dil denilen Kürtçenin şimdi destanlarını devlet, Ahmet Hani, Melay Cizeri devlet şimdi kitap yapıyor özgün baskılarıyla. Bu dil unutulmasın, bu renk kaybolmasın, bu güzellik solmasın diye gayret gösteriyor. Ama hepimiz biliyoruz ki geçmiş dönemlerin tortuları hala izlerini derin bir yerde sürdürmeye çalışıyor. Onun için hepimiz gayret gösterelim. Bu yüreğimizden gelen inanılmaz güzel sesler acının ağıtlarını söylemesin. Kardeşliğin, barışın türkülerini söylesin. Bu topraklar, bu Anadolu toprakları, Ahmet Arif'in dağlarının ardı vay kurban, ağaçsız, kuşsuz, gölgesiz. Kim bu cennet için olmaz ki feda? Yiğitlik, sen cehennem olsan da bile fedayı kabul etmektir. Cennet yapabilmek için seni fakir ve namuslu halka dediği. Bu vatan, bu topraklar yeterince acı çekti bence. Şimdi oyunlarda bile daha az ağıt olmasını temenni ederim. İkinci perdeye yüreğim acıdı. Hevar, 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 yüreğim acıdı. Birinci perdede aldık, biraz ilerledik. Sizden, bu tiyatronun yöneticilerinden, arkadaşlarından rica ediyorum. Hep birlikte daha güler yüzlü, daha umudu pekiştiren, kardeşliği pekiştiren, o yanlışlıkları tarihin derinliklerine gömmeye çalışan ve bundan sonra barış içinde birlikte yaşamamızı teşvik eden oyunlar, türküler, çağrılar, eserler sergilemeye çalışalım. Şuna bütün kalbimle inanıyorum. Bir kilim ne kadar renkliyse, bir halı ne kadar renkliyse, bir resim ne kadar cesaretli, yepyeni renklerle doluysa, bir toprak da diliyle, inancıyla, kültürüyle ne kadar çoğul bir görüntü sergilerse o kadar güzeldir. Dünya için o kadar anlamlıdır. Birliğimiz bu çoğulculuktan geçiyor. Birbirimizi yok etmekten değil. Ellerimizi birbirine verip hep birlikte nakışlarla unutulmaz bir kilim dokumaktan geçiyor. Bunu yapmaya çalışacağız. Bundan sonra bunu yapmaya çalışacağız. Şimdi bize bu akşam çok güzel bir oyun sergilediniz. Şimdi benim de size bir haberim ve müjdem var. Diyarbakır Devlet Tiyatrosu Memuzini oynuyor. Memuzini.
Ve biraz daha Türkçe, Kürtçe, karma. Ben bundan bir ay kadar önce Diyarbakır'da, pardon, Van'da bir ay önce izledim. Şimdi Ankara'ya da gelecek, İstanbul'a da gidecek, Diyarbakır'a da gelecek. Türkiye'nin her yerinde bizim bu zengin kültürümüzün bütün ürünlerini hep beraber ama kardeşliği pekiştirsin diye, ayrılığı, düşmanlığı değil, kardeşliği pekiştirsin diye beraberce sergileyeceğiz. 2 yıl kadar önce benim bakanlığım o unutulmaz büyük destanı Ahmet Hani'nin Mem û Zîn'ini yayınlamıştı. Şimdi bu akşamın onuruna size küçük bir armağan vermek istiyorum. Yönetmenimize ve belediye başkanımıza Melay Cizri'nin divanı. Kürtçe ve Türkçe. Melay Cizri, Molla Ahmet Cizri. Buyurun, buyurun, buyurun başkanım. Buyurun sizin. Evet, arkadaşlarım, yönetmenim, kutluyorum hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanımın bu çağrısı elbette ki yerde kalmamalı. Elbette ki bundan sonraki oyunlarda barışın, dostluğun, kardeşliğin, birlikte yaşamın oyunları oynanmalı. Ama bu oyunun senaryosunu da parlamentomuz yazmalı.
Lütfen lütfen. Çok güzel.